Tüm dünyada kadınlarda en sık görülen kanser türü olan meme kanserine her 8 kadından biri hayatının bir döneminde yakalanıyor. Meme kanserinin erken evrede teşhis edilmesi hayati önem taşıyor. Erken tanı ve doğru tedavi planlaması ile meme kanseri başarı ile tedavi edilebiliyor.
Meme kanseri yakalanma yaşının giderek düştüğü günümüzde gelişen tedavi ve cerrahi yöntemler hayat kurtarıyor. Özellikle cerrahi alanda geliştirilen yeni yöntemlerin hastaya katkısı çok daha fazla olurken, yalnızca kanserli dokunun çıkartılması ve sentinel lenf nodu biyopsi yani meme koruyucu cerrahi sayesinde hastalar vücut bütünlüğü bozulmadığı için hem fiziksel hem de psikolojik olarak daha konforlu bir iyileşme süreci geçirebiliyor.
Meme kanseri tedavisinde meme koruyucu cerrahi büyük önem taşıyor. Protez veya hastanın kendi dokusu ile meme onarımı yapılan hastalar bu zorlu süreci daha kolay atlatıp iş ve sosyal yaşamlarına sağlıklı bir şekilde dönebiliyor.
Erken evre meme kanserinde kemoterapilerimiz, radyoterapilerimiz bittikten sonra takiplerimiz özellikle uygun şekilde ilk yıl 3 ayda bir, ikinci ve 5. yıllar arası 6 ayda bir ve daha sonraki yıllarda yıllık takiplerimiz önemli. Ek olarak yaşam tarzı değişikliği, kilo kontrolü ve fiziksel egzersiz hastalığın nüksetmesini engelleyen yöntemler olarak ön plana çıkmış durumda.